Şimdi ezan. Ezanın Türkçesinin okunmamasının, Arapçasının okunmasının yasak olmaktan çıkarılması, bu konudaki kanun teklifi Demokrat Parti'nin değil C H P'nindir. Öbürü onu devam ettirmiştir. C H P'de karşı çıkanlar olduğu gibi tabii D P'de de oldu. Kim o D P'de karşı çıkan?
Herhalde Menderes'in kendisi değil.
Hayır, Menderes değil. Menderes çok böyle suya giden bir adamdı. O konuları boştu. Menderes ideolojik bakımdan tabula rasa bir adamdır. Hırsız değildir. Çok çalışkandır. Herkes kadar o da memleketi sever ama tabula rasa'dır. Celal Bayar kim dedi? Siz dediniz. Evet, Celal Bey çok şiddet bir İttihatçıdır ve bu konuda çok sert davrandı. Hatta İsmet Paşa'dan bile. Ve bir takım partililer vardı orada böyle çok şiddet. Daha da enteresanı o sıra Millet Partisi'ne giren adamın, yani bizim eski e, Milli Eğitim Bakanımız olan Cavit Bey'in, efendime söyleyeyim, e, şeyin, e, söylesenize, İnkılap tarihi yazan profesör, o daha da şiddetli davranmıştır. Yani e, çok laiklik taraftarıydı bunlar. Bu böyle geçmiştir. Çünkü C H P ideolojik bakımdan tek bir monolit parti değildir. Maalesef grup zabıtları elimizde yok. Çok azı var ve hiç yayınlanmıyor.